Ne güzel bir su kesildi. Bir tane de bana bundan al. Yok, bundan daha yok. Bundan daha yok.
Amcam ben söyledim ya. Telefon yok dedi, ben bakayım dedim. Aradım. Zaten bu yiyecek mi?
Amcam ben gördüm, söyleyeceğim.
De vallahi gitmek düşünüyorum. Seni evde kimse
Ramazan'dan
Nasıl aşırı hasta mı?
Allah iman Kur'an versin. Allah kimseyi kimseyi yük etmesin.
La sen ne oluyorsun, motorun tekerden ağrı çekiyor Mustafa dayı ya.
Yani bitiyor işte. Kaz yağmur yağmaz. Bugün yağmur da var ha.
Yağsa ne olacak ki?
Haberlere baktım, Yozgat'ta yağış yok.
Yağsa da bir şey olmaz.
Yaş diyorlar la samana.
Saman yaş.
Hele hele aşağılar daha.
Buğday da yaşlı biliyor musun?
Terzinin bir buğday çıktı.
Diyor ki ne gerek var, 20'sine gel kardeşim de.
İşte o kadar.
20'siyle birine kadar ne güzel 10 günde ölçersin.
Serin gitti bir de biliyor musun?
Serin. Havalar serin.
Şimdi iyi sıcak olsa böyle olmaz.
Sıcak olsa geçerdi. Yağmurlar geldi, serin
Arkadaş akşam balkonda oturamıyor, sabah balkonda oturamıyor. Bu serinde 7. ay olmuş balkonda oturamıyor. Helal olsun oğlan sana lan.
Suyu Ramazan mı suluyor Cemil?
Hiç bilmiyorum. Su gidiyor. Dün 60'taydı.
Daha bitirmedin mi ya?
60'ına Alev'in Yusuf orada şey yapıyordu. Boru döşemiş. Ben ağaçtayım gördüm.
İçeri girdi mi? Nereden giriyor?
Öğrencikler orada biçiyor da hemen biçtirdim. Söyledim, biçtiler.
Samanı ne etti?
3 motor saman çıktı, onu da getirdi ama Mamrem zaten oradan şüphelendi. Dedi buradan dedi 20 dönüm gelir, bir motor saman çıkar dedi. O da 3 motor, bir tane de adam dedi ki abi ben ne yapayım? Oradan bir şey dedim abi çıkar o zaman boş.
Şuradaki büyük tarlaya girecek, oradan Burak abininkine girecek, oradan bizimkine girecek.
Yok değil. Orada büyük tarlaya girecek, oradan sonra bir daha benim tarlaya girecek, ondan sonra Burak abinin tarlaya girecek. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Öyle oluyor.
Güzel mi abi? Ha ben de recep alayım.
İyi. Abi getir. Bu sene Samancıkaya'dan getirdim.
Vallahi ben de Hacı Bayram'a söyleyeceğim.
Benim pek gözüm fark etmiyor. Bir ilgili bir tarla biçilir mi?
O duruyor, onlar kendisi.
Onlar duruyor. Niye?
Onlar kendisi motora verecekler traktörünü.
Kimin ki gören? Kim ekmiş diyor.
Kaballı şey bile herhalde. Evet.
Ha, şu Musagil.
Musagil.
He. Murat var. Memin şey Musa var. Ben Seyit'in Musa.
Buğday buraya
Benim zaten benim bir şey çıkmıyor. 8.
Senin o tarladan kaç motor çıkar lan?
70 dönümden bir motor çıkmaz.
Çıkmaz lazım oğlum, adam 15 dönümden 7 motor saman çıkıyor.
Samandan bahsetmiyorum ben, buğdaydan bahsediyorum.
Sabah baksana. Geç sapın ince, sap inceymiş.
Bu tarla mı lan senin Ali?
Sapın alt kısmı.
Ali bu tarla mı senin?
Sapın alt kısmı güzel.
Vallahi Ramazan anlaşıyorsanız ben anlamam yani. Koyun taşlar atmaca gibi lan. Vallahi billahi ya. Allah Allah. Babayın genelleştiriyorsun.
Allah Allah. Şuna bak ya. Hay senin canın sağ olsun.
He, saman.
Şu anda ile bölge dedi.
Yoldan öten iyi döküyor ya. Öterçe.
Bizim bu yanda buğdaya da iş yok. Bizimki soğanla pancar burası. Hep öte açana pancarı büyük.
Bir de havalar
Doğrudur. Demek Ayşenur da
180 kilo, 720, 460.
Buradan ne çıktı diye buradan çıktı.
Buradan 180 kilo çıkıyor.
Allah Allah.
2 ton 180 kilo.
Daha çıkmıyor.
İlaç yaktı senin onu ilaç.
Ve
Vallahi ilaç yaktı.
Yok mu?
Geçeceğin orayı.
Buğday zayıf, ben götürdüm. O kadar.
Ben de baktım. Yolda ben de baktım ilaç.
Benim buğday da zayıf.
Senin buğday görmedim.
Ama benim aşağıdaki buğday aha böyleydi. Pancarın yeri. Balık gibi kıpkırmızı.
Demek ki tıraşlar ya geç yağdı ya şey bir sıkıntı var.
Yok. Siz gelmeden önce, bundan 20 gün önce iki sefer şöyle tolu biçer gibi hızlı bir yağmur yağdı ya. O yağmur şeyin gözüne girmiş buğdaları.
Ulan yok.
Valla buğday şey zayıf.
Dur hele lan.
Öyle palı. Ben orada sıfır tohum ektim ya.
Ben işte 14-15 Çıkan buğday bu.
Alo.
Hep sıfır tohum ektik bak.
Kızım bak hele, ben biçerin yanındayım. Biçer bizim tarlaya girecek diye bekliyorum. Ha, siz ne diyorsunuz?
800 olsa orası 800 olsa 2 ton 350.
İşte.
İyi Allah'a şükür. Geldi mi Harun yanına?
Dönüm fazla ya.
Ne? Dönüm fazla.
Dönüm bayağı var. 8 saydıkları 4, 13, 15 dönüm yakın.
Ha. Ha, 15 dönüm yok.
Ha, niye Ayşenur yanına bırakmadı mı?
Bizim az çıktı.
O çalışıyor demek adam.
Patos satır herhalde.
Demek patos matos atıyor. Bilmiyorum.
O sana döner ya. Zaten yarın girecek içeri.
Yarın da girmez herhalde ardın altına bir okul fabrikayı.
Öbür biçer gelirse, gerçi yukarıları girse ondan sonra gelsin.
He.
Ama buraya da su güvettirmiyor söyleyek de yani bilgisi olsun da.
Kim, Burhan mı?
Ha.
Burhan daha geçen suladı lan.
Geçen dediğin erken mi yani? 10 gün oldu.
Sen gelmeden bir gün, iki gün önce mi ne?
Olmuştu. Kurumuştur.
3 gün önce mi öyle bir şey var oldu herhalde. Yok, bize sıra gelmez.
Gelmez. Ben öbür biçer var diye geldim lan, orada yok.
Niye öbür gün getirmiyorlar ki?
Ne öğreneceğim bu iyi bir şey.
O yarın gelecek demek.
Bu iyi bir şey, ne öğreneceksin onu?
Ne iyi bir şey ne?
Ula hepsi aynı bir şey.
Aynı bu. Hepsi aynı.
Yeter ki işimiz bitsin bir gün.
Tamam oğlum, in aşağıya.